Türkiye Sigorta gücü adına.
Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Sayın Hidayet Türkoğlu, Türkiye Sigorta Genel Müdürü Sayın Taha Çakmak, Türkiye Basketbol Federasyonu'nun ve Türkiye Sigorta'nın saygıdeğer yöneticileri, değerli basın mensupları, pek kıymetli hanımefendiler, beyefendiler.
Sıkıntısı olan bana gelsin.
Türkiye Basketbol Federasyonu'yla Türkiye Sigorta'nın milli takımlar forma ve ana sponsorluğu için düzenlediği basın toplantısına ve imza törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Saygıdeğer misafirlerimiz, az sonra konuşmalarını yapmak üzere Sayın Başkanımızı ve Sayın Genel Müdürümüzü sahneye davet edeceğim ama öncesinde bu anlamlı işbirliği için hazırladığımız özel bir video var.
Line'da yok abi.
Şimdi hep birlikte onu izliyoruz.
Yüksek değil.
Buyurunuz.
Yok, line'da sona kadar açtım, yarıya vuruyor yani.
Bu formayı sırtına giydiğinde sadece bir takımın parçası olmazsın. Milyonların inancını da arkana alırsın. Ve bir milletin gücü seninle oldukça bir daha asla arkana bakmazsın. Türkiye Sigorta basketbol milli takımlarının arkasında.
Saygıdeğer misafirlerimiz, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Sayın Hidayet Türkoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli abilerim. Yürüyüşe bak be. Allah'ına kurban be. Yeşile döndü abi. Yok yok, düzeldi şimdi.
Değerli misafirler, kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türk basketbolu adına büyük önem taşıyan bu işbirliğini sürdürmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Türkiye Sigorta ile sürdürdüğümüz bu işbirliği bir sponsorluk ilişkisinin çok ötesinde. Türk basketbolunun bugününü güçlendiren ve geleceğini birlikte inşa etmeyi hedefleyen güçlü bir ortaklığı temsil etmektedir.
Beyaz değil.
Türkiye Sigorta ile yol arkadaşlığımız, Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi isim sponsoruyla başlamış olup, geçtiğimiz yıl milli takımlarımıza verdikleri destekle birlikte bu işbirliği yeniden bu aşamaya geçmiştir.
Oturalım hocam, oturalım.
Bugün geldiğimiz noktada bu işbirliğinin hem kulüpler düzeyinde hem de milli takım düzeyinde devam ediyor olması bizim için son derece kıymetlidir. Türk basketboluna duyulan bu güven, federasyonumuzun güçlü ve istikrarlı bir yapı inşa etme hedefine en önemli göstergelerinden bir tanesidir. Artan sponsorluk anlaşmalarımız ve uzun soluklu işbirliklerimiz, basketbolumuzun kurumsal gücünün her geçen gün daha da sağlamlaştığını açıkça ortaya koymaktadır.
Bildiğiniz gibi milli takımlarımız bizleri gururlandırmaya devam ediyor. A erkek milli takımımız Avrupa Şampiyonası'nda elde ettikleri ikincilikle ülkemize büyük bir gurur yaşattılar.
He.
Aynı şekilde FIBA iki bin yirmi yedi Basketbol Dünya Kupası elemelerinde Bosna Hersek ve İsviçre karşısında aldığımız galibiyetlerle ikide iki yaparak çok güçlü bir başlangıç yaptık.
Büyük nasıl acaba? Tamam.
Şubat ayının sonunda Sırbistan ile Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'nde hem de deplasmanda oynayacağımız karşılaşmalar bu yolculukta çok önem, <clears throat> önemli olacaktır.
Bir de oraya gideceğiz ya.
A Kadın milli takımımız ise Dünya Kupası hedefi doğrultusunda on bir on yedi Mart tarihleri arasında Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'nde düzenlenecek eleme turnuvasında mücadele edecektir. Türk milli takımları gönülden başarılar diliyorum. Bugün aramızda olan bu sporcularımıza da, bu seyircilere de tekrar selamlarımı ve başarılarımı dilemek istiyorum. Artan başarı grafiğiyle her geçen gün milletçe gurur duyduğumuz Türkiye Sigorta'nın Genel Müdürü, değerli dostumuz Sayın Taha Çakmak liderliğinde ortaya koyduğu güçlü büyüme performansı ve sektördeki yükselen konumu bizler için ayrıca çok kıymetlidir.
Bak işte arkadan mavi yukarıdan sarı, yanlardan kırmızı.
Kurumsal başarı ile spora verilen desteğin aynı vizyon etrafında buluşması bu işbirliğini daha da kıymetli kılmaktadır. Bu sponsorluk anlaşmasında emeği geçen başta sevgili dostumuz Türkiye Sigorta Genel Müdürü Sayın Çakmak olmak üzere, Taha Çakmak olmak üzere tüm, tüm Türkiye Sigorta ailesinin en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Kusura bakmayın. Bu güçlü ortaklığın Türk basketboluna uzun yıllar boyunca değer katmaya devam edeceğini yürekten inanıyorum. Geldiğiniz için teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Sayın Hidayet Türkoğlu'na teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Başkanımızın da söylemiş olduğu gibi bu işbirliği bir sponsorluk anlaşmasının çok ötesinde Türk basketbolunun bugününü güçlendiren ve geleceğini birlikte inşa etmeyi hedefleyen çok anlamlı bir ortaklık bu. Saygıdeğer misafirlerimiz, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum kendisini sahneye, Türkiye Sigorta Genel Müdürü Sayın Taha Çakmak. Buyurun Sayın Genel Müdürüm.
Sayın Başkanım, Basketbol Federasyonu değerli yöneticileri, kıymetli basın mensupları, hoş geldiniz, ayağınıza sağlık, şeref verdiniz.
Bak arkadaki şey pat açmasa var ya ışık güzel aslında.
Hidayet Başkanımın konuşmasından sonra çok anlatacak bir şeyimiz yok. Onun önderliğinde, onun vizyonuyla sponsorluğu geçtik. Şu baktığımız tesise bakın, Avrupa'da bir örneği yok. Birden fazla salon, birden fazla eğitim, birden fazla kompleks, sosyal tesis. Bu bir vizyon meselesi. Her yere sponsor olursunuz. Bir yere isminiz yazar. Sağda mı, solda mı? Önemli değil. Ama konu milli takımsa başımızla beraber gerisi teferruat. Ne zamansa her zaman burada olacağız. Başkana bizzat teşekkür etmek istiyoruz. Basketbol Ligi'nde, Süper Lig'de ismini, ismimiz devam ediyor. Ama A milli takımda Başkan Bey'in sayesinde sırtlı olmak da bizim için onur. Tekrar söylüyorum, milli takıma bize ne zaman ihtiyaç olursa gözümüz kara, her zaman oyunda olacağız. Türkiye Sigorta olarak bizzat teşekkür etmek istiyoruz. Saygılar sunuyorum.
Sayın Genel Müdürüm çok teşekkür ederiz efendim. Sayın Genel Müdürüm sizi bırakmayayım efendim. Sahnede, sizi sahnede biraz daha ağırlayacağız. Çünkü bu anlaşmayı resmiyete dökecek, taçlandıracak, imzalar atılacak. Sizi masadaki yerinize doğru davet ederken Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Sayın Hidayet Türkoğlu'nu bir kez daha değerli alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Masadaki yerlerini almak üzere. Teşekkür ederiz Sayın Genel Müdürüm. Sayın Başkanım buyurun lütfen. İşte Sayın Genel Müdürümüz, Sayın Başkanımız yerlerini aldı. Az sonra imzalar atılacak ve bu önemli işbirliği, bu önemli sponsorluk anlaşması resmiyete dökülmüş olacak.
Telefonları indirelim.
Tam da imzalar atıldığı anda güçlü alkışlarınızla hayırlı uğurlu olmasını dileyelim. Bu önemli sponsorluk anlaşmasının Türkiye Sigorta'nın Türk basketboluna desteği devam ediyor efendim. Hem Türkiye Sigorta hem Türkiye Basketbol Federasyonu ve elbette Türk basketbolu için bu anlaşma, bu ortaklık hayırlı uğurlu olsun bir kez daha. Sayın Başkanım, Sayın Genel Müdürüm bir fotoğraf çekimi için sizi sahnenin ön ve orta bölümüne davet edeceğim. Sayın Başkanım buyurun, Sayın Genel Müdürüm buyurun lütfen.
Evet, handshake please.
Bir kez daha alkışlar bu önemli işbirliği için. Değerli misafirlerimiz, şimdi de Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Sayın Hidayet Türkoğlu'nun Türkiye Sigorta Genel Müdürü Sayın Taha Çakmak'a bir hediye takdimi olacak. İşte o özel forma geldi. Alkışlarınız eşlik etsin. yirmi üç numaralı Türkiye Sigorta logolu Türkiye Sigorta milli takımlarımızın arkasında.
Biz de çekebilir miyiz? Arkadaşlar müsaade edin, kameralar da çeksin ya.
Sayın Başkanım, Sayın Genel Müdürüm, müsaadenizle bu özel günde bizleri yalnız bırakmayan çok değerli milli oyuncularımız da var. Onları da alkışlarınızla davet edeceğim sahneye. Gökşen Fitik ve Erkan Yılmaz. Gökşen hoş geldin. Erkan hoş geldin. İşte milli sporcularımızla birlikte bir büyük gurur tablosu oluştu. Bir kez daha bu güzel tabloyu lütfen alkışlayalım. Milli takımlar ana sponsoru Türkiye Sigorta. Ve şimdi de bir büyük aile fotoğrafı çekimi için Türkiye Basketbol Federasyonu ve Türkiye Sigorta'nın değerli yöneticilerini sahneye davet ediyorum. Buyurunuz efendim lütfen.
Sakin, sakin, sakin.
Türkiye Basketbol Federasyonu ve Türkiye Sigorta arasında işbirliğinin devamı anlamına gelen imzalar atıldı.
Arkaya ben geçtim.
Ve sizler de bizi bu özel törende yalnız bırakmadınız. Değerli basın mensupları için de bir önemli hatırlatma. Az sonra Sayın Başkanımız ve Sayın Genel Müdürümüz açıklamalarda bulunacak sizler için özel olarak hazırlanan röportaj alanında. Son bir kez daha güçlü alkışlarla hayırlı uğurlu olmasını dileyelim. Bu önemli işbirliğinin, bu anlamlı ortaklığın, Türkiye Sigorta'nın Türk basketboluna katkıları devam ediyor. Türkiye Sigorta gücü adında.